Minecraft sunucumda rastgele oyuncuları izlerken bir oyuncunun maden yaptığını gördüm ve oyuncuyu biraz izlemeye başladım. Oyuncu maden yaparken elmas buldu ve ben de bunu gayet normal karşıladım. Ama oyuncu garip bir şekilde sürekli eliyle koymuş gibi elmas buluyordu ve ben de oyuncunun hile kullanabileceğinden şüphelenip oyuncuyu yanıma çektim ve bu kadar elması nasıl bulduğunu sordum. Oyuncu cevap olarak elmasları şansa bulduğunu söyledi. Tabii ki oyuncuya inanmadım ve bu yüzden oyuncuya beni evine götürmesini istedim. Oyuncu evini görmemi istemese de ben daha da şüphelendim ve oyuncuyu takip etmeye başladım. Oyuncunun evine geldiğimizde gözlerime inanamadım. Oyuncunun evi sözde şansa bulduğu elmaslardan oluşuyordu ve aklıma bir fikir geldi. Bu hileci oyuncuya güzel bir ders vermek istedim ve onu 365 günlüğüne böyle bir bedrock kafese hapsettim. Ama oyuncu bana bir teklif yaptı.
Bir teklifim var. PvP atalım. Sen yenersen sonsuza kadar bu bedrock kafeste hapis olayım. Ve bütün elmaslarımı al. Ama ben yenersem özgürüm.
Tamam lan, kabul. Ve ben de kabul ettim. Ve oyuncuyla PvP atmaya başladık. Tam onu öldürecekken bana yalvarmaya başladı ve durdum.
Tamam tamam, öldürme canım bir, tamam.
Aa, ne oldu? Yenildin mi?
<laughs> Özür dilerim.
Ve tam onu yeniden kafese hapsetmek üzereyken oyuncu beni aşağı düşürdü ve öldüm. Ben de bu hileci ve kurnaz oyuncuya ceza olarak onu köpeklerimle ve ayılarla kaplı bu bedrock kafese 100 günlüğüne hapsettim. Ve en kötü yanı ise oyuncu öldüğünde tekrar kafeste doğuyor ve böylece 100 günlüğüne bir döngüye girmiş oldu. Ama bu oyuncunun bilmediği bir şey var. Bu videoya attığınız her like için oyuncunun ceza süresi bir gün daha uzayacak.